Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Ahmet Yener, on dört Mayıs'ta gerçekleştirilen yirmi sekizinci dönem milletvekili seçimlerine yönelik açıklamalarda bulundu. Yapılan itirazların karara bağlandığını ve sonuçların resmi gazeteye gönderildiğini söyleyen Yener şu ifadelere yer verdi.
Değerli basın mensuplarımız, on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılan yirmi sekizinci dönem milletvekili seçimlerine ilişkin olarak yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde saat on yedi itibarıyla olağanüstü itiraz süreci sona ermiş olup, kurulumuz yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde toplantısında olağanüstü itirazları değerlendirmiş ve sonuçlandırmıştır. Bugünkü yapmış olduğumuz toplantı sonucunda yirmi sekizinci dönem milletvekili kesin sonuçları ilan edilmek üzere resmi gazeteye gönderilmiştir. Yapılan seçimler sonucunda yurt içinde yüzde seksen sekiz nokta doksan iki, yurt dışında yüzde elli üç nokta seksen oranında katılım olduğu görülmüş, yurt içi, yurt dışı ve gümrükler dahil olmak üzere toplam yüzde seksen yedi nokta sıfır beş oranında seçimlere Türk halkının katılım sağladığı görülmüştür. Yapılan seçimler sonucunda Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iki yüz altmış sekiz, Yeniden Refah Partisi'nin beş, Milliyetçi Hareket Partisi'nin elli, Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi'nin altmış bir, Türkiye İşçi Partisi'nin dört, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüz altmış dokuz, İyi Parti'nin kırk üç milletvekili kazandığı anlaşılmış olup sonuçların siyasi partilerimize ve Türk demokrasisine hayırlı olmasını diler, kamuoyuna saygıyla sunarız.
Cuma günü mazbatasını alan AK Parti Düzce Milletvekili Ercan Öztürk, bugün meclise giderek kaydını yaptırdı. Kayıt sonrası sosyal medyasında paylaşım yapan Öztürk, yirmi sekizinci dönem AK Parti Düzce Milletvekili olarak kaydımızı yaptırdık, rozetimizi taktık. Çıkmış olduğumuz bu yolun vatanıma, milletimize, devletimize, Düzce'mize ve şahsıma hayırlı olmasını dilerim. Rabbim utandırmasın ifadelerini kullandı. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Cami Meydan Çarşı konseptiyle hayata geçirilen Cedidiye Meydan Projesi çalışmalarını yakından takip etmeyi sürdürüyor. Başkan Özlü bu doğrultuda beraberinde belediye başkan yardımcıları ve İmar Müdürlüğü yetkilileriyle birlikte çatı kaplama çalışmalarının devam ettiği projenin son halini inceledi. Cedidiye Camii ile uyumlu ve bütünlük oluşturacak şekilde yapımı devam eden çalışmalar hakkında proje yetkililerinden bilgi alan Özlü, dükkanların iç kısımlarında gezerek projenin kalan kısımlarında kısa sürede tamamlanarak vatandaşların hizmetine sunulması için talimat verdi.
Dükkanların dış cephesi falan da değişiyor ya. O da çok
Var. Ondan sonra hepsine bir şey yeri verdik, klima yeri verdik. Ondan sonra klimaları da taktıracağız. Klima ısıtma sorunu olmasın. Yerler mermer.
Ama şeyle bir bütün olması açısından iyi olur.
Ha? Diyor camiyle bak. Camiyle uyumlu.
Camiyle bununla bir bütün olması.
Binalar.
Beltaş A Ş Yönetim Kurulu adına yapılan açıklamada şirketimiz Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Fevai Arslan, şirket Yönetim Kurulu'na sağlık ve şahsi işlerinin yoğunluğu sebeplerini belirttiği bir istifa dilekçesi vermiş olup herhangi bir görevden alma ve görevden el çektirme şirketimiz tarafından söz konusu değildir. Şirketimiz tarafından Fevai Bey'in gerekçeleri insani ve ahlaki bir sorumluluğun karşılığı olarak değerlendirilmiştir. Fevai Bey şirketimize hizmetleri ve kazanımları olmuş birisidir. Kendisinin kararının bir karalama kampanyasına dönüştürülmesi üzücüdür ve gerçekten uzaktır. İş bu sebeple değerli Düzce kamuoyuna saygıyla duyurulur ifadelerinde bulunuldu. Türkiye'nin en büyük konteyner üreticisi Düzce Valiliği oldu. Kahramanmaraş merkezli meydana gelen ve binlerce kişinin evsiz kaldığı depremler sonrasında harekete geçen Düzce Valisi Cevdet Atay, depremzedelerin barınması için konteyner üretimi başlattı. Yapılan yeni çalışmalar ile birlikte depremzedelerin iş yerleri için de ticari konteyner üretimlerini de gerçekleştirdi. Bugün gelinen noktada Düzce Türkiye'nin en büyük konteyner üretim merkezi oldu. Sıfırdan başlayıp günlük iki yüz ila iki yüz yirmi arasında üretimi yapılan konteynerler depremzedelere sıcak yuva oluyor. Yetkililer bugüne kadar on iki bin adet konteyner yapıldığını, bunların iki binin iş yeri olması için bölgeye gönderildiğini belirttiler. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün yakından takip ettiği modern pazar yeri projelerine bir yenisi daha ekleniyor. beş mahalle için planlanan pazar yeri projesinin ilki Aziye Mahallesi'nde tamamlanırken sırada Hamidiye Mahallesi için hazırlanan projenin yapımına başlanacak. iki bin üç yüz otuz yedi metrekare alan için projelendirilen modern kapalı pazar yeri yüz kırk tezgah kapasitesinde olacak. Daha çok şehrin kuzeybatı kesimlerinden rağbet görmesi beklenen pazar yeri kapasitesi dolayısıyla hem temiz hem de düzenli alışveriş noktalarından biri haline gelecek. Çatısında bulunan güneş panelleri sayesinde modern pazar yerinde tezgah açan esnaflar elektrik ihtiyacını buradaki hat üzerinden sağlayacak. Böylece modern pazar yeri kendi enerjisini kendisi üretecek. Doğa dostu sistemiyle çevresine örnek teşkil edecek. Proje ihalesinin on bir Nisan'da yapılması ile birlikte vakit kaybetmeden çalışmalara başlayan Düzce Belediyesi ekipleri alan üzerinde temel atma hazırlığını tamamladı. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün otuz bir Mayıs'ta temel atma töreni yapılması talimatı ile birlikte organizasyon içinde hazırlık yapılmaya başlandı. Temel atma töreni Hamidiye Mahallesi'nde bulunan mevcut pazar yerine sınır alanda otuz bir Mayıs saat on dörtte yapılacak.
Olay Ozanlar Köyü'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre bir hafta önce kaybolan İbrahim Uzun'a ait inek merada kullanılmayan su kuyusunda bulundu. Su kuyusunda iki inek olduğu fark edildi. İbrahim Uzun'un ineğinin telef olduğu belirlenirken diğer inek için bölgeye Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri sevk edildi. Yaklaşık kırk beş dakikalık çalışmanın ardından canlı inek vinç yardımıyla kullanılmayan su kuyusunun içerisinden çıkarıldı. Sahibi uzun süre suda bekleyen hayvanını sakinleştirmeye çalışırken inek daha sonra merada kendi haline bırakıldı. Su kuyusundan cansız olarak çıkarılan hayvan ise sahibinin bilgisi dahilinde gömüldü.
Hayvanın üstüne basabiliyor musun? Dur, dur, dur. Dur. Sal aşağı doğru bunu.
Yap şimdi anne görseli.
Şu
Yukarı doğru kaldırayım mı?
Bekle, bekle. Tamam. Tamam, kaldır Mehmet abi. Kendine çek önce. Gel, gel böyle. Gel gelsin öyle. Aynen. Kaldır abi, kaldır. Bolu kaldır abi yukarı.
Kaldırıyorum.
Tamam. Beyler vurmasın hayvan size. Kaldır. Yukarı, yukarı abi, yukarı bomu kaldır. Bom yukarı abi. Sola çek biraz. Evet abi, kaldır. Evet, aynen öyle. Çek abi. Evet, tamam tamam, kurtulur o. Önce bravo, bu kadar. İndir aşağı. Abi kaç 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 abi. Kaç. Şuradan çekilin abi. Hangisi sahibi? Mehmet abi. Abi az bekle.
Al o tarafa doğru alsana.
Şimdi bomba olarak gel, öne gel. Aynen abi, öne gel. Aynen. Kaç kaç arkadan Mehmet abi, uzat onu. Askıya al hayvanı. Al askıya. Aynen. Uzat abi, çok iyi. Çok askıya al. Aynen, yürüsün. Ben yardım ederim abi. Çek abi, çek, aynen. Tamam.
bin dokuz yüz elli altı yılından itibaren devam eden ve bu yıl elli sekizincisi düzenlenecek olan Tarihi Akyazı Akbalık Yağlı Güreşleri dört Haziran Pazar günü gerçekleştirilecek. Akbalık Er Meydanı'nda kırkı baş pehlivan olmak üzere altı yüz güreşçinin katılacağı Tarihi Yağlı Pehlivan Güreşleri'nin tanıtım toplantısı gerçekleştirildi.
İki bayramlar yazın
Oluyordu. Şimdi sadece güreş olduğu için bir takım halk gelmiyor. Yani sadece güreş severler geliyor. Ve yıllarca bu şekilde devam etti geldi. Ben de o Akyazı Akbalık güreşlerin içinde
İftar meselesi. Ama burada Akbalık yağlı güreşlerin içinde minder güreşi yapıldığını bilen var mı?
Bu duygu ve düşüncelerle de elli sekizinci Akbalık Güreş Ağamız İbrahim Şahin'e
Ediyorum, saygılar sunuyorum, hürmetler sunuyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Dört,
kırk tanesi baş pehlivan olmak üzere toplamda altı yüz güreşçinin yarışacağı elli sekizinci Akbalık güreşlerinde Ali Gürbüz, Mustafa Taş, İsmail Koç, Fatih Atlı, Serhat Gökmen, Faruk Akkoyun, Hüseyin Gümüşalan, Ahmet Kavakçı ve Karapürçeğimizin gururu en genç başpehlivan Ser-, Serdar Yıldırım kardeşimizin de içinde bulunduğu kırk tane başpehlivan, toplamda altı yüz sporcunun yarışacağı Akbalık güreşlerini inşallah bu pazar günü icra edeceğiz hep birlikte. Bugün hem bunun tanıtımını yapalım hem de ağamıza bir söz verelim, ağamızı sizlerle tanıştıralım diye bir aradayız. Atasporumuz Akyazı'da e, bir dönem yapılmamış ama işte elli, elli sekizincisi olacak. Biz de hem atasporumuza destek maksatlı hem Akbalık'ın, Akyazı'nın ismini Türkiye'mizde duyurmak maksatlı biz de bu organizasyonu devam ettiriyoruz. İnşallah hayırlısıyla kazasız belasız dört Haziran günü tamamlamış oluruz. Hep birlikte yine hem atasporumuza destek olmuş oluruz hem de Akyazı'mızın tanıtımını yapmış oluruz.
görev istenmez, görev verilir. Sağ olsun dostlarım, arkadaşlarım bu tarz görevlere beni layık görüyorlar. Değerli dostum İdris Caymaz, çok kıymetli belediye başkanımla bana bu teklifi getirdikleri zaman onur duydum, gurur duydum. Eğer onlara faydalı olabilirsem, Sakarya'ma faydalı olabilirsem, Akyazı'ma faydalı olabilirsem ben bundan gurur duyuyorum, şeref duyuyorum, onur duyuyorum. İnşallah pazar günü Sakarya'mıza, Akyazı'mıza, Hendek'imize, Sakarya halkına güzel bir gün geçiririz. Güzel bir güreş seyrederiz. Şimdiden pehlivanlarıma Allah güç kuvvet versin. dört Haziran günü inşallah hep beraber burada da bütün Sakarya halkını davet ediyorum, bekliyorum.
İnşallah dört Haziran'da kıran kırana güreş dediğimiz Er Meydanı, Dualı Çayırımızda inşallah güzel güreşler olacak. Güreşlerin hayırla bitmesini temenni ediyorum. Geldiğinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. dört Haziran'da da bekliyoruz inşallah.
Mudurnu ilçesinde gerçekleştirilen bilgilendirme etkinliğinde tarım sektöründe faaliyet gösteren çiftçiler mısır silajı ekimi ile ilgili önemli bilgiler edindi. Sakarya Mısır Araştırma Enstitüsü Müdür Yardımcısı Niyazi Akarken ve Doktor Cahit Sezer çiftçilere mısır silajı üretim sürecinde karşılaşabilecek hastalıklar, bunların etkileri ve kontrol yöntemleri hakkında detaylı bilgiler sundu. Akarken ve Sezer'in sunumları çiftçilere hastalık kontrolünde uygulanması gereken yöntemler hakkında pratik bilgiler sağladı. Hastalıkların erken teşhis edilmesi ve uygun önlemlerin alınması ile birlikte çiftçilerin verimliliklerini arttırabilecekleri vurgulandı. Ayrıca hijyenik şartlara uygun silaj yapımının önemi ve doğru depolama yöntemlerinin detayları da anlatıldı.
O zaman müfettiş de şey raporunu okumuştum. Raporda diyor ki yani zararların çoğunun çoğalmasının önüne de geçmiş olacağız bunlarla ilgili olarak. Deneme çalışması. O çalışmaların içinde artık ne yapmak, mısır yetiştirdim, bir daha seneye mısır ekmeyi düşünüyorsan en azından ara bitki yetiştirmek. Az önce fiğ dedik, onun yanı sıra bakla da ekmek. Mısır yatmış. Böyle orta kısmı incelmiş yani. İncelerek o bakın bunlar meydana gelebilecek olan olarak ne olur toprağımızın kıymetini bilelim. Toprak her şey. Teşekkür ediyorum beni sabırla dinlediğiniz için.
İşte denedim abi.
Topalak bunlar. Şu ilacı al. Şu, şu ilacı al.
Mısır, biz yirmi senedir mısır yetiştiriyoruz. Burada bölgeden, Adapazarı bölgesinden geldiler bizi bilgilendirmek için. Bizim çok bilmediklerimiz varmış. Onları da biraz sayelerinde öğrendik. Kaç santim ekilir, kaç santim arayla derinlik kaç santim, ara kaç santim, kullanacağımız gübreler hakkında, toprak analizi hakkında bilgiler verdiler. Çok da güzel oldu.
Uzun süreden beri mısır yetiştirir yapıyoruz. Kendi bildiklerimizle, buradaki ziraat yüksek mühendisi olan arkadaşların da bilgisiyle bilgilerimizi tazelemiş olduk ve bilmediklerimizi öğrendik.
İşte bazı arkadaşlar diyor ki e, susuz tarım olur. Susuz, bu mısır susuzluğa dayanır. Oradaki ziraat arkadaş diyor ki kesinlikle susuz hiçbir şey olmaz. Bunun için su olan olmayan yerde mısır bir olmaz. Bunu bir aklımıza sokalım. Ve en büyük şey e, sorun olan koçanlardaki küflenme. Bu küflenleri öğren, nasıl öğrenir?
O mantar diye geçiyor ama o mantar diye geçiyor.
Mantar diye geçiyor. Bunun ne amaçlı olduğunu öğrendik.
Ya zehir, sonuçta zehir.
Ve e, bunların temizlenip o şekilde silaj yapılması, yapılmadığı zaman da hayvanlara zarar vereceğini.
yüz yirmi altı yılında kurulmuş bir kuruluş.
Atatürk ve Alman mühendisler tarafından kuruldu. Şimdiye kadar ikisi şeker, yirmi dokuz tane mısır çeşidi, otuz dört tane buğday çeşidi, iki tane kestane kabağı, bir kuru fasulye ve bir barbunya tescil ettirdik. Sadece bizim gibi enstitüler var. Türkiye'de kırk dokuz tane enstitü var. kırk dokuz enstitüden biri biziz. Mısır'la ilgili biz çalışıyoruz. Burada çalışan enstitülere de mısır konusunda yardımcı oluyoruz. Üretimin yüzde yetmiş ikisi bu alanda. En çok burada da Konya'da, Konya Sılaj'da ve tane mısır'da Türkiye'de en çok üretilen il.
Olma önemli. İri taneli diye o çok çabuk çimlenecek bir şey yok. Bulamam.
Şunu da söyleyeyim. Şöyle, Mısır'da karlılık fazla yok. O yüzden yerli şirketler pek tercih etmiyor. Buğdayda daha karlı. Türkiye'de buğday satar.
Bu sabah bütün maliyeti ama diyor ki X firması yurt dışından yedi liraya satıyor diyor. Mecburen çiftçi de ucuz.
Çok güzel.
Çok teşekkür ederim. İnşallah onu da Şubat ayında.
Bugünkü Ziraat Odası olarak e, Sakarya Mısır Enstitüsü'nden gelen e, Yüksek Ziraat Mühendisi arkadaşlarımızla birlikte yapmış olduğumuz seminerimiz çok faydalı geçti. Çiftçilerimizin katılımından dolayı kendilerine çok teşekkür ederim.
Ziraat Odası'nın düzenlemiş olduğu mısır üretimiyle ilgili olan toplantı gayet güzel geçti. Bildiğimiz bilgileri yine pekiştirdik. Daha bilmediğimiz küçük noktalardaki şeyleri de hocalarımız sağ olsun öğretmiş oldu.
Burhaniye Mahallesi'nde yaşayan doksan yaşındaki Yeksune isimli kadın sabah saatlerinde evden ayrıldı. Kendisinden haber alamayan yakınları durumu jandarma ve AFAD ekiplerine bildirdi. Bölgede çalışma yapan ekipler yaşlı kadını ormanda bularak ailesine teslim etti.
Komutanım çok Aynen çok içmesin komutanım, sıkıntı. Tamam. Evet, kaybımızı bulduk Allah'ın izniyle. Kaybımızı bulduk. Gel.
Ozanlar Mahallesi Şehit Mustafa Özen Sokak'ta bulunan Temalı Park'ta meydana gelen olayda bir grup ile Y N arasında tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine bir veya birden fazla kişi Y N'nin üzerine kurşun yağdırdı. Y N kanlar içinde yere yığılırken şüpheliler araca binerek olay yerinden kaçtı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptıkları ilk müdahale sonrasında yaralı hastaneye sevk edilirken polis ekipleri olay yerinden kaçan şüphelileri yakalamak için çalışma başlattı.
Bu saat kaç sıralarında oldu abi?
Yarım saat önce falan ya.
Yarım saat önce.
Aha, aha, yarım saat.
Yani kim ne diyor abi?
Şimdi korkarak konuşuyoruz, ne diyor?
Olay yerini çektim. Ben niye çekiyorum olayı?
Ya çek.